Sizlere bir Dortmund akşamından sesleniyoruz. Mustafa ile beraber. <laughs> Burası lüks bir yermiş. Dortmund'un lüks yerlerine şu aşağıda görünen villa gibi yerler. Futbolcuların da kaldığı güzel daireler. Şöyle göstereyim. Şöyle şu gölün etrafı. Şurada göl var ortada. O gölün etrafı böyle güzel müstakil evlerle dolu. Çok ışıklandırma yapılmamış şehirde. Aslında büyük bir şehir ama şu görünen kulenin etrafında, yakınındaymış Mustafa'nın evi de. Şu ışığın fazlaca göründüğü yerde çarşısıdır muhtemelen. Belki geçeriz birazdan bir kahve içmeye. Öyle takılıyoruz şu anda.